Herkese merhaba dostlar. Bugün muzlu, kakaolu bisküvili trüf yapıyoruz. Malzemelerimiz: küçük boy muzumuz var. Bir avuç kavrulmuş fındık, 120 gram çikolata, 160 ml süt, 1 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı tereyağı, 200 gram kakaolu bisküvi, bir pakette şekerli vanilya. Malzemelerimiz bu kadar. Muzumuzu küçük küçük doğradım arkadaşlar. Bisküvileri de elimizle parçalıyoruz. Yapacağımız kremaya göre bisküvilerin yarısını bıraktım arkadaşlar. Kontrollü çalışmakta fayda var diye düşünüyorum. Kremanın yapımına başlıyorum. Sos tenceremiz var arkadaşlar, çelikten. Ocağımızın altını açtık. İlk önce sütümüzü ekliyorum. Toz şeker, kakao. Son olarak bir paket vanilyayı ekleyip karıştırıyorum arkadaşlar.
Kaynama noktasına gelene kadar karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Kaynayan sosumuzun içine tereyağımızı attık arkadaşlar. Güzelce eriyene kadar karıştırıyoruz. Sosumuz kaynadı arkadaşlar. Ocağımızın altını kapattık. Hemen muz ve bisküvilerin bulunduğu kapta bunları karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyorum. 2 adet pötibör bisküvi daha ekliyorum arkadaşlar. Karıştırıyorum. Kalıp olarak kahve fincanı kullanacağım arkadaşlar. Kolay çıksın diye buzdolabı poşeti kullanıyorum arkadaşlar. 2 yemek kaşığı dolusu hazırladığımız harcı güzelce bastırıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Toplamda 6 kahve fincanı arkadaşlar. Yaptığımız harca göre yeterli oldu. Şimdi bunları buzdolabında soğutup dış kaplamasını hazırlamaya başlıyoruz. Çikolataları benmari usulü eritiyorum arkadaşlar. Yarım saat buzlukta beklettiğimiz harcımızı yağlı kağıdın üzerine diziyoruz arkadaşlar. Benmari usulü erittiğimiz çikolataları üstüne güzelce kaplıyorum.
Son olarak rondoda çektiğimiz fındıkları üstüne kaplıyoruz arkadaşlar. Buzlukta soğutup servis aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Trüfleri yarım saat buzdolabında dondurduk arkadaşlar. Şimdi servis aşamasına geçiyorum. Dışı çıtır çıtır, içinde muz, çikolata, bisküviyle yorumlanmış bir tatlı. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, destek için abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.